Öyle değil, kaldır başını.
Hayır. Niye bu kadar sert atıyorsun ki? Bana kızıyorsun anladım da bu kadar nefret fazla değil mi? İntikam alır gibi.
İndirme. Kaldır başını, kanama durmaz öyle. Bilerek yapmadım.
Oradaki çocuklar bile inanmaz buna. Sırf bana kızdığın için attın. Nefret ediyorsun benden. Top oynamandan belli işte.
Senden nefret falan etmiyorum. Tuhaf birisin. Ama Yusuf sevdiğini biliyorum. Onun iyiliğini düşündüğünü biliyorum.
Böyle mi düşünüyorsun gerçekten?
Kanama durdu mu?
Evet, durmuş. İki tane gol attın diye, bu iş burada bittin diye zannetme. Rövanşı alacağım.
Yerim belli. Hediye işini ne yapacağız?
Top.
Bu mu yani, top mu?
Evet. Hayatı kenardan izleyen bir çocuğu o küçücük topla oyuna sokabilirsin. Bazen tehlikeli olsa da.
Peşinden koşacağı bir amacı olur minik kuşun. Düşeceği, kalkacağı, sevineceği. Ama sonunda ulaşacağı bir amaç. Topun peşinden koştururken bir anlığına her şeyi unutur. Kerem gibi, benim gibi, senin gibi.